İlklerin kanalı Modart P C'den hepinize merhabalar. Güzel bir video ile yine karşınızdayız. Çoğunuzun dört gözle beklediği R G B aydınlatmasıyla, soğutmasıyla, performansıyla ön plana çıkan Cooler Master'ın yeni masterliquid M L üç yüz altmış Illusion. Illu-, Illusion değil mi? Veya Türkçe okursanız illüzyon. Artık siz hangisini söylerseniz arkadaşlar. Bu videoda bu sıvı soğutucumuzun detaylı incelemesini gerçekleştiriyor olacağız. Ayrıca şunu da belirteyim. Bizim elimizde üç yüz altmışlık modeli mevcut. Bunun iki yüz kırklığı da önümüzdeki haftalarda ülkemize gelecek ve satışta da olacak. Şimdi vakit kaybetmeyelim. Hızlıca M L üç yüz altmış Illusion sıvı soğutucumuzun kutu içerisinden, yapısından başlayalım. Kutu tasarımı her zaman olduğu gibi aynı. Bu sebeple bu kısmını es geçiyorum. Yan tarafından kapaklı bir şekilde açılıyor. Üst tarafında sünger bir koruma yer almış. İç kısmında üç yüz altmışlık radyatör sahibi olduğundan dolayı toplamda üç adet Halo serisi fan yer almış ama bu fanlar yeni model. Bunu zaten videonun ilerleyen kısmında belirtiriz sizlere. Sıvı soğutucumuzun pompa ve radyatör kısmı jelatinlere sarılı bir şekilde çıkıyor. Ayrıca Cooler Master'ın yeni A R G B Gen iki kontrolcüsü ve bir poşet dolusu kablo ve vida yer almış durumda. Şimdi ilk olarak hızlıca radyatör yapısından başlayalım. Sonrasında zaten uyumluluk noktasına da değineceğiz arkadaşlar. Radyatörü alüminyum malzemeden her zaman olduğu gibi toplamda yirmi yedi milimlik bir kalınlığa sahip. Uzunluğu ise otuz dokuz buçuk santim arkadaşlar. Yani kasanızda kullanırken muhakkak bu ölçüleri baz alın elbette. Öyle standart işte üç yüz altmışlık radyatör otuz altı santim olarak baz alıp da işte benim kasamda otuz altı santim yer var direkt buraya sığar gibi düşünmeyin. Çünkü boru giriş ve alt kısımda radyatör birleşme noktalarında belli başlı fazlalıklar olabiliyor arkadaşlar. Radyatör tarafına tekrardan baktığımızda toplamda on iki adet sıvı kanalı yer almış durumda. altısı gidiş, altısı dönüş olarak görev görüyor bunların ve aradaki ısı yayıcı kanatçıkları ise oldukça sık dokunmuş. Boru yapısı yine her zaman olduğu gibi üstünde koruma katmanına sahip bir sleeve örgü çorabı yer almış durumda. Yaklaşık kırk iki kırk üç santim uzunluğa sahip bu boru. Uzun olmasının en büyük avantajlarından bir tanesi büyük kasalara konumlandırdığın zaman bu tür sıvı soğutucuları konumlandırma noktasında kolaylık sağlıyor kullanıcılara ki ben bile normalde arka plandaki videoda görürsünüz, boru kısmı pompanın sağ tarafında yer alırken, yani RAM kısımlarında bulunurken ben tamamıyla ters çevirdim. Kasamın sol tarafına doğru konumlandırdım. Bu sayede borunun RAM gibi donanımları kapatmasında önüne geçmiş oldum. Bir önceki modellere ve rakiplere nazaran boru mesafesini dört beş santim uzatmışlar ama o dört beş santim bile gerçekten kasa içindeki konumlandırmada oldukça büyük kolaylıklar da sağlıyor sizlere arkadaşlar. Borunun hareket kabiliyeti ise radyatör tarafında elbette ki var. Fakat profesyonel değilseniz radyatör tarafında kesinlikle boruyu hareket ettirmeyin. Veya çevirecekseniz çok dikkatli olun arkadaşlar. Pompa tarafında ise oldukça yüksek hareket kabiliyeti bulunuyor. Neredeyse yüz seksen derecelik bir açıda hareket ettirebildim ben boruları. Ama en çok boruların uzatılması benim takdirimi kazandığı noktası oldu. Pompa yapısına da gelecek olursak arkadaşlar, pompanın toplam yüksekliği beş buçuk santim civarında ve yuvarlak forma sahip. Aslında soğutucu bloğu diyebiliriz bunun için. Hemen alt kısmında soğutma yüzeyi bakır malzemeden yine. Ortalama beş buçuk santim çapa sahip. Intel'in L G A bin iki yüz veya A M D'nin Ryzen serisi masaüstü işlemcilerinde tamamıyla işlemci yüzeyini kaplayacak bir boyuttur bu. Intel'in L G A iki bin altmış altıdan tutun da L G A iki bin on bir, bin yüz elli bir, bin yüz elli beş ve günümüzde kullandığımız onuncu nesil, on birinci nesil, on ikinci nesil L G A bin iki yüz soketlere kadar uyumluluğu mevcut. A M D tarafındaysa günümüzde kullanılan Threadripper harici tüm A M D işlemcilerle bu soğutucuyu kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. M L üç yüz altmış Illusion'da soğutucu bloğunda değinmediğim birkaç nokta var. Hızlıca göstereyim sizlere. E, bu pompa kısmının çerçevesi siyah plastik bir malzeme ama tabii ki de şeffaf bir plastik. Bunu gözle göremiyorsunuz. Ledler yandığı zaman fark ediliyor. Hemen üst kısmında gri renkte bir kapak yer almış. Ortasında Cooler Master'ın logosu bulunuyor. Bu kapak tamamıyla dönebiliyor arkadaşlar. Yani pompayı konumlandırma şeklinize göre dilediğiniz gibi o kapağı üç yüz altmış derece çevirmeniz de oldukça kolay. Genelde sıvı soğutucularda en çok dert yakındığınız kısım kablo yapıları oluyor. Hem pompa tarafından çıkan kablolar hem fanlarda bulunan kablolar bayağı bir karmaşaya sebebiyet veriyor. Ama Cooler Master daima sıvı soğutucu tarafında benim takdirimi kazanan markalardan bir tanesi. E, bu modelinde ise e, kablo yapılarını da biraz değiştirmiş. Pompa tarafından sadece yine iki tane kablo çıkıyor. Bunlardan bir tanesi üç pinli e, pompanın hız kontrolünü sağlamanız için gerekli kablo. Diğeri ise adreslenebilir R G B'lerini kontrol etmeniz için yer almış üç pinli A R G B beş volt kablosu. Fakat uç kısmındaki pinler değişmiş. Hem kalın kablolardan kurtulmak için hem de kablo karmaşasını azaltmak için böyle bir konnektöre yer vermişler. Ki zaten şimdi fanları göstereceğim. Fanlardaki kablolar da değişmiş. Fana ilk baktığınız zaman Halo serisiyle birebir aynı tasarımda. yüz yirmi milim boyuta sahip toplamda üç tane fan olduğunu belirtmiştim sizlere. Şeffaf kanatçıklara sahip, hem çerçeve kısmında hem de etrafında silindirik bir şekilde R G B ledler de yer almış durumda. Özellik noktasında ise altı yüz elli ile bin sekiz yüz R P M'lik bir dönüş hızına sahip, kırk yedi C F M'lik bir hava akışı barındırıyor ve bir nokta altı milimetre H iki Ö değerinde statik basıncı sunuyor arkadaşlar ki statik basıncının yüksek olması radyatör soğutması için artı bir etken de oluyor elbette. Fakat bu seferki Halo serisi fanlar Gen iki olarak geçiyor. Çünkü kablo yapısı da biraz değişmiş. Cooler Master'ın diğer fanlarında da olduğu gibi toplamda iki adet kablo çıkıyor. Bir tanesi dört pinli P W M hız kontrol kablosu, diğeri ise üç pinli beş volt A R G B L E D kablosu arkadaşlar. Fakat bunun da konnektörü yine mini konnektör. Bu konnektörü direkt anakartınızın R G B aydınlatma çıkışlarına takamıyorsunuz. Bu sebeple Cooler Master kutu içerine bir adet dörtlü L E D çoklayıcı kablo eklemiş. Hem pompanızdan çıkan L E D kablosunu hem de yeni Gen iki Halo serisi fanlardaki L E D kablosunu bu çoklayıcının mini konnektörlerine birleştiriyorsunuz. Bu konnektörün aslında çoklayıcının diğer ucuysa standart A R G B L E D jack'ına sahip. Cooler Master'ın bu çoklayıcı kablosu sizi gerçekten de karmaşadan kurtarıyor arkadaşlar. Ayrıca uç kısmındaki standart beş voltluk A R G B konnektörü sayesinde anakartınızın yazılımlarıyla da kullanmanız oldukça kolay. Asus'un Aura Sync, M S I Mystic Light veya Gigabyte R G B Fusion'ın yazılımlarıyla kullanabiliyorsunuz. Diğer ASRock, Masrak gibi anakartlarla da uyumlu arkadaşlar. Ama tabii ki kutu içerisinden Neydi? Bir tane kontrolcü çıkıyordu. Cooler Master'ın Master Plus yazılımı ile kontrol edebilmeniz için. Kontrolcünün üstünde hiçbir tuş yer almamış. Sol tarafında bir adet U S B data bağlantı girişi, bir adet de SATA güç girişi yer almış. Kutu içinde zaten bu bağlantıları gerçekleştirmeniz için gerekli kablolar da bulunuyor arkadaşlar. Yani yazılımsal kontrol için U S B bağlantısını ve SATA güç bağlantısını muhakkak yapmanız lazım arkadaşlar. Ee, sağ tarafına baktığımızda ise toplamda üç adet adreslenebilir R G B üç pinli L E D girişleri bulunuyor. Fanlar ve pompası için hani bir çoklayıcı kablo çıkıyordu ya, onun ucunu anakartınıza takmak yerine bu kontrolcünün R G B L E D girişine taktığınız zaman dediğimiz gibi Master Plus yazılımıyla da kontrol edebiliyorsunuz. Master Plus yazılımını da hızlıca göstereyim. Sonrasında zaten gerçekleştirmiş olduğumuz sıcaklık testlerine geçeceğim. Bu yazılımı Cooler Master'ın Master Plus sitesi üzerinden indiriyorsunuz arkadaşlar. Kontrolcümüzü direkt A R G B Gen iki Controller olarak algılıyor. Sol taraftan kontrolcüyü seçtiğiniz zaman direkt kontrolcü üzerindeki üç adet R G B L E D kanalını görebiliyorsunuz sizler de. Bu kanallardaki taktığınız fanları veya L E D sayısını kendisi otomatik olarak algılıyor arkadaşlar. Sol tarafta R G B aydınlatma seçeneğine geldiğiniz zamansa tamamıyla L E D efektlerini tek bir tuşa basarak değiştirmeniz oldukça kolay. Ama burada diyeceksiniz ki abi ben hem fanların hem de pompanın R G B aydınlatmasına ayrı ayrı L E D efektler atamak istediğimde ne yapacağım? O da çok basit. Hemen alta doğru indiğinizde çok katmanlı diye bir seçenek var. Çok katmanlıyı seçiyorsunuz ve üstte fanlar ve pompalar için ayrı ayrı L E D efektleri gireceğiniz bir panel açılıyor sizlere. Buradan dilediğiniz efektleri her bir fana veya her bir kanala ayrı ayrı da atamasını gerçekleştirebiliyorsunuz. Ayrıca bir de özelleştirme var. Özelleştirmede ise fanlarınızdaki L E D sayısını ve pompanızdaki L E D sayısını otomatik olarak algılıyor. Manuel olarak hem pompanızdaki hem de fanınızdaki tüm L E D piksellere tek tek renk atamaları yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi gel gelelim bu soğutucumuz ile almış olduğumuz sıcaklık değerlerine, ama öncesinde sistemden biraz bahsedeyim. Cooler Master'ın M B beş yüz kırktı değil mi Aço? beş yüz kırk serisi yeni model bir kasası bulunuyor. Bu kasamızın iç kısmında dahili bir fan gelmiyor elbette. Ama ben ön kısmına bir hava akışı sağlamak için, ki sizler de bu şekilde kullanıyorsunuz, üç tane Halo serisi fan taktım. E, tabii ki hava akışı sadece sağ ve sol tarafında bulunan hava kanalları sayesinde gerçekleşiyor. Anakart olarak Asus'un bir tane B beş yüz elli anakartı mevcut ve işlemci olaraksa Ryzen dokuz beş bin dokuz yüz X takmış bulunuyorum. Radyatörü ise kasamın üst tarafına doğru konumlandırdım. Bu şekilde testimi gerçekleştirdim. Şimdi almış olduğumuz sıcaklık değerlerine hızlıca bakalım. Testlerimi gerçekleştirdiğim süre boyunca hem kasamın temperli camı hem de kasamın ön paneli tamamıyla kapalıydı. Direkt yazılım tarafında C P U Z ile işlemcimizi tam yüke soktum. Zaten on iki çekirdek yirmi dört izleğe sahip işlemcimiz Ryzen beş bin dokuz yüz X. Sıcaklık ve fan verilerini alabilmemiz için ise H W Info yazılımından yararlanmış bulunuyorum. Tüm fan ayarları standart seviyede, yani fan hızlarını fulllemedim. Onu da altta zaten göreceksiniz. Aldığımız sıcaklık değerleri gayet güzeldi. İşlemci tam yük altında yetmiş iki nokta bir yetmiş iki nokta dört derece sıcaklıklara ulaştı. En fazla yetmiş üç dereceleri gördüm ben. Böyle bir işlemci üç yüz altmışlık radyatörle gerçekten güzel bir seviyede soğutabildi arkadaşlar. İşlemcim bu süre boyunca yüz kırk iki wattlık T D P değerlerine de ulaştı. Fanımızın ve pompamızın dönüş hızı burada önemli bir etken mesela. Sizlerin de gördüğü gibi M L üç yüz altmış Illusion'da kullanılan pompa en fazla iki bin üç yüz elli altı R P M'lik bir dönüş hızına ulaşmış durumda. Yani, e, kullanılan pompanın dönüş hızı iki bin üç yüz elli R P M'lerde. Açıkçası rakip markalarda daha yüksek dönüş hızına sahip pompalar yer alabiliyor. Buna genel değerlendirmede bir artı eksi puan veririz. E, fanımızın dönüş hızı ise bin üç yüz R P M'leri geçmedi. Ki kullanılan Gen iki Halo fanlar bin sekiz yüz R P M aralığında çalışabiliyor maksimum. E, bizler standart ayarlarda bıraktığımızdan dolayı bin üç yüz R P M'lik bir dönüş hızındayken bu denli bir soğutma verdi bizlere. Yani fanı fullleseydik kim bilir, e, bu sıcaklık değerleri beş bin dokuz yüz X işlemcide nasıl olurdu? Fanı son hızla dönmeye ayarlarsanız emin olun iki üç derece daha aşağı düşecektir bu sıcaklıklar. Ayrıca burada kullandığımız kasanın ön paneli neredeyse kapalı diyebilirim. M B beş yüz kırkın sağ ve sol tarafında hava kanalları biraz daha geniş tutulmuş. Tamam, bir hava akışı sağlıyor kasanın içine ama tabii ki bu yarı yarıya kısıtlanıyor. Eğer mesh bir kasada bu sıvı soğutucuyu kullanırsanız orada da sıcaklık değerleri iki üç derece daha düşer ve emin olun altmış beş derece gibi sıcaklıklarda Ryzen beş bin dokuz yüz X gibi bir işlemci rahatlıkla soğutabilirsiniz arkadaşlar. Bir de oyun testi gerçekleştirdim. Oyunlarda aldığım sıcaklık değerinde ise ben Wolfenstein Youngblood'daki sonuçları aktaracağım sizlere. Bu oyunda işlemci kullanımı yüzde kırk altı ile yüzde yetmiş ikilere ulaşabiliyor. Çünkü çoklu şekilde kullanımına ihtiyaç duyuyor. Ama burada diyeceksiniz ki abi işte, e, işlemci yüzde elli kullanımlarda yetmiş iki yetmiş üç derece sıcaklıkları gördü. yüzde yüz kullansa kim bilir ne olur ki beş bin dokuz yüz X işlemci tam yükte dört nokta üç gigahertz'lerde çalışabiliyor. Fakat oyunda da gördüğünüz gibi dört nokta altı gigahertz frekansına ulaşmış. Yani çekirdek sayısı az kullanıldığı zaman işlemci otomatik olarak hız aşırtma yapıp frekansını yükseltiyor. Bu da tabii ki voltaj arttığından dolayı sıcaklıkların artmasına sebebiyet veriyor. Ama oyunlarda yetmiş üç dereceleri hiç geçmediğini belirteceğim ki oyunda aldığımız fan dönüş hızları ise pompada iki bin üç yüz elli altı R P M'lere ulaştı. Fanlar ise bin üç yüz beş R P M ile en fazla bin dört yüz doksan dokuz R P M dönüş hızlarını bizlere gösterdi. Yani sistem tam yüke girdiğinde hem soğutma performansı güzel oldu hem de fanlar yüksek hızla çalışıp fazla ses de çıkartmadı. Açıkçası M L üç yüz altmış Illusion gerçekten güzel performans değerlerini, e, sağlamış durumda ama bir genel değerlendirme yapalım elbette. M L üç yüz altmış Illusion'a artı puan vereceğim dört tane noktası var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi kullanılan fanlar. Gen iki versiyon Halo serisi fanların kablo yapısı değiştirilmiş. Bu sebeple kablo karmaşası daha da aza indirgenmiş. Ayrıca oldukça sessiz olmasından dolayı artı puanımı kazanıyor. Bir diğer unsur ise, e, kullanılan uzun boru yapısı. Şahsen dört beş santim bile bu boruyu uzatmaları, e, kasa içi havalandırmalarda gerçekten kullanıcılara çok büyük kolaylıkla sağlıyor. Ee, bir diğer artı puan vereceğim noktası pompanın az kabloya sahip olması. Rakiplerde hem kalın hem de çok fazla kablo olduğundan dolayı hem kablolama yaparken zorlanıyoruz hem de o kabloları düzeltirken canımız çıkıyor. Ama Cooler Master hiçbir zaman şu kablo yapısını arttırıp kalınlaştırmadı. Dediğim gibi üstüne basa basa vurgulayayım, benim takdirimi her daim de kazandı. Pompanın dönüş hızı noktasındaysa artı veya eksi bir puan veremeyeceğim. Çünkü sebebini şöyle anlatayım. Mesela rakiplerde iki bin sekiz yüz R P M dönüş hızına sahip sıvı soğutmalar mevcut arkadaşlar. Ama ses maalesef ki artabiliyor. Fakat Cooler Master burada pompayı iki bin üç yüz elli R P M gibi düşük tutuyor ve soğutma performansını kaybetmeden daha sessiz çalışabiliyor. Bu da dördüncü artı puanımız oluyor arkadaşlar. Yani baksanıza şu an kasada önde üç, üstte üç, arkada bir, toplam yedi adet fan var. Hem oldukça sessiz hem işlemciyi serin çalışıyor hem de pompa kısmında bir gram ses bile yapmıyor. Ee, ama tabii ki eksi noktaları var elbette. Bunlardan bir tanesi ve en büyüğü yazılım tarafı. Cooler Master Master Plus yazılımını yeniledi. Tamam, biraz daha e, klas oldu fakat yazılım tam ekran açılıyor. Kesinlikle boyutunu küçültemiyorsunuz. Bu eksi puan vermem gerektirdi. Yani Cooler Master'ın şu yazılım tarafında hala bayağı bir yol kat etmesi gerekli. Ama Cooler Master sizleri zaten yazılıma muhtaç bırakmıyor arkadaşlar. Ona göre kablo yapılarını düzenliyor. İşte Asus e, veya Gigabyte veya M S I gibi anakartların R G B çıkışlarıyla zaten e, tüm led efektlerini de anakart yazılımımızdan da kontrol etmeniz de mümkün kılıyor. Fiyat tarafındaysa bir bilgimiz maalesef ki şu an yok. Önümüzdeki günlerde geldiği zaman görürüz ama bin beş yüz T L'nin üstünde olacaktır diye e, düşünüyorum ve videoda burada son veriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize şimdiden iyi bakın. Hoşçakalın.